Herkese merhaba. Bugün sizlerle yirmi iki Mart'ta başlayıp yirmi sekiz Mart'a kadar sürecek şok aktüel kataloğunu incelemek için birlikteyiz. Başlamadan önce indirimlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. İlk ürünlerimiz yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde indirimli. Mintax bulaşık deterjanı çeşitleri yirmi lira. Superfresh Pizza King altmış iki T L. Mis beş yüz gram tam yağlı toz peyniri yetmiş lira. Mis yüz elli gram rende mozzarella peyniri yirmi yedi doksan. İçim yedi yüz elli gram rahat laktozsuz yoğurt yirmi iki doksan. yedi yüz elli gram organik yoğurt ise yirmi dokuz doksan. Anadolu Mutfağı iki buçuk kilogram ithal pilavlık pirinç kırk bir lira. Leo bir litre sızma zeytinyağı doksan T L. Bizim Vatan altı yüz elli gram domates salçası otuz altı doksan beş. Esaslı iki yüz elli gram çıtır piliç topları on dokuz doksan. Dörtlü bizim paket margarin kırk dört T L. yüz gram Yemeneli Türk kahvesi on beş doksan beş. Kapi bir litre vişneli içecek on üç yetmiş beş. Sprite bir litre şekersiz on iki doksan. Bien kakaolu krema dolgulu kruvasan dört doksan beş. on beşli çokomel sade yirmi dört doksan. Halle çeşitleri yirmi bir buçuk lira. Dankek muzlu rulo pasta on dokuz doksan. Choco Prens midi on üç lira doksan kuruş. dokuz kat küp gofret çeşitleri on dokuz doksan. Dörtlü çizi zeytinyağlı on sekiz doksan. Greenway çiçek tohumu çeşitleri sekiz lira doksan kuruş. Sebze yetiştirme kiti on dokuz doksan. Nivea kadın erkek deodorant çeşitleri kırk beş T L. Nivea sivilce karşıtı beyaz kil maskesi ve Nivea Soft nemlendirici bakım kremi otuz dokuz doksan beş. Elidor şampuan ve saç kremi avantaj paketi yetmiş beş T L. Derbi onlu üç bıçaklı samuray kırk sekiz T L. Derbi Lady iki bıçaklı yirmi üç yetmiş. Expert and Pro Ultra Soft diş fırçası yirmi T L. Mintax iki buçuk litre çamaşır suyu yirmi yirmi beş. Cif Sprey Ultra Hız banyo ve mutfak çeşitleri otuz bir elli. Finish ellili hepsi bir arada tablet yüz otuz iki lira. üç litre Vanish Oxy Action leke çıkarıcı yüz otuz bir T L. Finish Quantum yüzlü özel seri bulaşık tableti iki yüz kırk dokuz lira. Alo on kilogram kar çiçeği ferahlığı yüz seksen yedi doksan. Sera on beşli orta boy büzgülü çöp torbası on sekiz lira doksan kuruş. Sera orta boy buzdolabı poşeti dört al üç öde yirmi altı doksan. Koza halı yüz on çarpı yüz yetmiş santim saçaklı dokuma halı iki yüz yetmiş dokuz doksan. seksen çarpı yüz elli santim olanı ise yüz yetmiş dokuz doksan.
yüz yetmiş çarpı iki yüz on santim koltuk örtüsü yüz T L. Erkek ribanalı eşofman altı doksan lira. Kadın tayt elli beş T L. Kadın atlet elli beş lira. Kadın lazer kesim dikişsiz slip yirmi beş T L. Kadın erkek şemsiye çeşitleri yüz lira. Matchbox tekli arabalar otuz beş T L. Melisa bebek dolabı ve aksesuarları çeşidi yüz lira. Go Kidi plastik Tetris denge oyunu elli T L. Tonton araçlar serisi kırk lira. Timsah tahterevalli iki yüz elli T L. Gelelim şok ekstra ürünlere. Bu hafta birçok çeyizlik ürünümüz de bulunuyor. Glor İstanbul Mavi Kuş yemek takımı yirmi dört parçadan oluşuyor, bin altı yüz T L. Yine Glor İstanbul Mavi Kuş çay zamanı seti yirmi yedi parçadan oluşuyor, bin beş yüz T L. Kahvaltı takımı ise otuz iki parçadan oluşuyor, bin dört yüz lira. Conti bin altı yüz watt çay makinesi altı yüz T L. Avox Kitchen siyah hamur makinesi iki bin altı yüz lira. Empioraf dokunmatik ekran dört litre Airfry bin yedi yüz lira. Legno Gourmet Pro bin sekiz yüz watt sandviç ve tost makinesi bin beş yüz elli lira. İtimat Tost'la tost makinesi dört yüz T L. Hoover marka beş programlı bulaşık makinesi altı bin lira. Altus kurutma makinesi sekiz bin beş yüz lira. Altus yedi kilogram bin devir çamaşır makinesi ise altı bin beş yüz T L. Termosel bir buçuk litre paslanmaz çelik termos üç yüz lira. altı yüz milim paslanmaz çelik matara yüz T L. Zen sekiz santim kupa yirmi lira. Ege yirmi altı santim servis ve yirmi santim pasta tabağı otuz beş T L. Dijital baskılı on üç santim kase yirmi beş lira. yirmi iki santim tabak ise kırk beş T L. Parıltı otuz iki santim damalı kek fanusu dört yüz T L. Geldik Paşabahçe ürünlerine. Altılı buket kase doksan T L. Estrella oval tabak altmış T L. Yuvarlak kapaklı bin dört yüz elli C C tencere seksen lira. Üçlü meşrubat bardağı kırk beş T L. Üçlü üç yüz altmış beş C C ikonik bardak kırk beş lira. İkili tatlı sunum tabağı otuz T L. Üçlü üç yüz altmış C C Nova meşrubat bardak elli beş lira. Marine ikili batık servis yirmi üç T L. Etnik altılı çay seti yüz yirmi T L ve iki bin dört yüz C C kare tepsi seksen T L. kırk çarpı kırk santim kaydırmaz yuvarlak tepsi elli beş lira. Tezgah üstü ahşap havluluk ve tabaklık otuz üç T L. altı yüz kırk C C fırın saklama kabı kırk beş lira. Kurulama bezi on T L.
on beş santim kalpli çerezlik on üç lira. dört yüz milim kapaklı kahve bardağı on T L. dört yüz milim pipetli bardak sekiz lira. Pipet bardak yirmi T L. iki yüz seksen cc renkli baskılı borosilikat cam kupa otuz T L. Ve son olarak Titiz marka plastik ürünler her biri on beş T L. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek indirimleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.